Sevgili gençler, su dalgaları yüzeyde oluştukları için yüzey dalgaları olarak adlandırılırlar. Su dalgaları yüzeyde oluştukları için derinlerdeki canlılar bu dalgaları hissetmezler. Yani belirli bir derinlikten sonra hissedilmezler. Su yüzeyindeki taneciklerin dönme ve öteleme hareketi sonucunda oluştuklarından sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Dalga leğeninde ilerleyen doğrusal su dalgalarının üstten görünümü şekildeki gibi olduğuna göre. Sevgili gençler, bu dalgalar arasındaki mesafeyi biz dalga boyu olarak adlandıracağız. Doğal olarak dalga leğeninde ilerleyen dalgaların dalga boyu D kadar olup üçüncü ifademiz yanlıştır. Bu mesafeler birbirine hep eşit olduğundan demek ki dalgalar eşit zaman aralıklarında üretilmektedir. Yani kaynak eşit zaman aralıklarında titreşmektedir. Sevgili gençler, az önce de belirttiğim gibi bu mesafeler birbirine eşit olduğundan bakın şöyle lambda eşittir V çarpı T diyecek olursak kaynak sabit bir frekansla titreştiğinden dalga boyu ile hız doğru orantılıdır. Dalga boyu her noktada aynı olduğundan hız da her noktada aynıdır. Bu yüzden dalga leğeninin derinliği sabit olmalıdır. Yani sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Sabit frekanslı kaynak tarafından oluşturulan doğrusal dalgaların X, Y, Z bölgelerinde üstten görünüm şekildeki gibidir. Sevgili gençler, X bölgesindeki dalgaların dalga boyu en büyük olup Z bölgesindeki dalgaların dalga boyu en küçüktür. Frekans sabit olduğuna göre lambda eşittir V çarpı T olduğuna göre kaynağın titreşim frekansı sabitse dalga boyu ile hız doğru orantılıdır. Yani doğal olarak X ortamında dalgalar en hızlı ilerlerken Z ortamında dalgalar en yavaş ilerlemektedir. Hız ortama bağlı olduğuna göre derin ortamda daha hızlı hareket ettiğime göre X ortamı en derin bölgedir. Doğal olarak dalgalar X ortamında en hızlı ilerlerken dalgalar ilerledikçe periyodu artmaktadır demiş. Bakın sorunun başında sabit frekanslı olduğunu belirtmişiz kaynağın. Doğal olarak üçüncü ifade yanlış olup sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Yandan görünüm verilen dalga leğeninde periyodik dalga üreten dalga kaynağından çıkan dalgaların KLM ortamlarındaki maksimum değil de ortalama Dalga boyları arasındaki ilişkiyi sormuşuz. Sevgili gençler bakın alfanın da teta'dan büyük olduğunu belirtmişiz. O zaman şu yüksekliğe ben x, bu yüksekliğe y diyecek olursam x uzunluğu, şöyle düzeltelim. X uzunluğu alfa büyük çünkü y uzunluğundan küçük olmalı. Aynı şekilde şu K ortamının bittiği noktayla M ortamının başladığı noktaya, örneğin şuraya A, buraya da B diyecek olursam A uzunluğu da B uzunluğuna eşittir. Yani sonuç olarak ortalama derinliklerine bakacak olursam K ve M bölgelerinin M ortamının derinliği K ortamının derinliğinden daha büyüktür sevgili gençler. Çünkü Y uzunluğu X uzunluğundan daha büyük. Şekle bakacak olursak L ortamındaki şu uzunlukların hepsi eşit olup A ve B'ye eşit olduğundan L ortamının derinliği en büyük olup M ortamının derinliği yani ortalama derinliği en küçüktür. Buna göre derin ortamda daha hızlı ilerlediğimden dalga boyu arasındaki ilişki de L büyüktür M'den, M de büyüktür K'dan olup sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Derinliği her yerinde sabit olan dalga leğeninde X atması bir nolu düzlem engele şekildeki gibi gelmektedir. Buna göre X atmasının ikinci engelden yansıma açısı kaç derecedir? Sevgili gençler bunu bir ışın gibi düşünürsek, bakın ışın şekildeki gibi gelmiş. Yüzeye değdiği noktadan normalimi çizdim. Normal yüzeyle 90 derecelik açı yapacağından gelme açısı 50 derece oldu. 50 derece olacak şekilde yansıttık. Yani şu açımız 50 derece. Burası 90 olduğundan buraya 40 derece kaldı. Tekrar normali çizersek normalle yaptığımız açı yine 50 derece. O zaman bunu 50 derece olacak şekilde ne yapmamız lazım? Yansıtmamız lazım. Zaten bizden yansıma açısını sorduğuna göre yansıma açısı 50 derece olup sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Derinliği her yerinde aynı olan dalga leğenini X'e doğrusal atması düzlem engeli şekilde gibi ilerlemektedir. Buna göre X'e atmasının engelden yansımış hali aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili gençler yine ışık olarak düşünürsek, bakın ışın şu şekilde gelmiş. Yüzeye değdiği noktadan yüzeye çizilen dik doğruya normal diyorduk. Normalle yaptığımız açı 60 derece. Engele ilk çarpan X noktası olduğuna göre ilk yansıyan da X noktası olacaktır. Yani şekildeki gibi yansıtırsak Bu nokta X noktası, bu nokta Y noktası olacaktır. Şimdi sevgili gençler, gelme açısıyla yansıma açısı eşit olup bu açı da 60 derecedir. O zaman şu açı da 30 derece. Şöyle engeli uzatırsak ilerleme doğrultusu daima dik olacağından şu noktayı da uzatırsam bu açıya gördüğünüz gibi 60 derece kalmaktadır. O zaman engelle yaptığım şu açı 60 derece olup A değil, D değil, E değil. Şimdi burada da X ve Y noktalarına dikkat edelim. Aşağıdaki nokta X, yukarıdaki nokta Y noktası olduğuna göre sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Derinliği sabit olan dalga leğeninde oluşturulan doğrusal X atmasının ikinci engelden yansıdıktan sonraki görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Sevgili gençler, şuraya biraz daha büyük çizmeye çalışalım. Yine bunu ışık gibi düşüneceğiz. Gönderdik ışığı. Şimdi şu açılara bakacak olursak burası 40 derece, burası 50 derece. Paralel geldiğinden dolayı şu açımız 40 derece. Normalini çizdik. Normalle yaptığım açı 50 derece. 50 derece olacak şekilde şöyle bir yansıtalım. Bu açımız 50 derece. Buraya kaldı 40 derece. Şurası 90 olduğundan şu açımız da 90 derece olduğundan buraya kaldı 50 derece. Tekrar normali çizdim. Normalle yaptığımız açı 40 derece olduğundan yansıma açısı da şöyle 40 derece olacak şekilde yansıttık. Şimdi şu açıda 50 derece olduğu için bakın sevgili gençler, şuradan keselim. Şöyle yere de bir paralel çizecek olursak bu açımız 50 derece ise iç ters açılardan burası da 50 derece. Dikkat ederseniz şu en son sistemi terk eden ışınla bu açıyla bu açı birbirine eşit. O zaman soruda onu arayacağız. A seçeneği olabilir. Bakın B seçeneğinde alfa artı 10'a alfa vermiş. Alfa eksi 10'a alfa vermiş. 2 alfaya alfa. Alfa bölü 2'ye alfa. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde çukur ve tümsek engellere gönderilen dairesel dalgalar şekildeki gibidir. Dairesel dalgalar. Buna göre hangilerinde yansıyan dalgalar bir noktada toplanırlar? Şimdi sevgili gençler, çukur engelde odaktan üretilen dairesel dalgalar engelden yansıdıktan sonra doğrusal dalga halini alırlar. O zaman birinci şeklimizdeki dalgalar bir noktada odaklanmadılar. Tümsek engelde dalgalar nereden üretilirlerse üretilsinler, engelden yansıdıktan sonra sanki odakla engel arasından üretiliyormuş gibi davranırlar. Yani dalgaların ilerlemesi şekildeki gibi olacaktır.
O zaman burada da gördüğünüz gibi dalgalar odaklanmamış oldu. Ancak çukur engelde merkezden üretilen dairesel dalgalar engelde yansıdıktan sonra tekrar merkezde toplanıp tekrar merkezden dağılırlar. O zaman bu dalgalar bir noktada odaklanmış olup sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.